Merhabalar, İki Kat Matematiğe hoş geldiniz. Bugün sizlere Afyonkarahisar Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu LGS sınav sorularını çözeceğim. Dilerseniz hemen başlayalım, vakit kaybetmeyelim. Yukarıda verilen şekilde aralarında boşluk kalmadan ve birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde eş dikdörtgenlerin yatay ve dikey olarak yapıştırılmasıyla elde edilen bir dikdörtgensel bölge gösterilmiştir. Eş dikdörtgenlerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetre olabilir? Bu arkadaşlar eş dikdörtgenden oluşan bir dikdörtgensel bölge demiş. Mesela şu dikdörtgensel bölgenin şu kenarına bir bakalım. Bakın bu kenar şu anda burada 1, 2, 3 parçaya bölünmüş. Aşağıda ise 1, 2, 3, 4, 5 parçaya bölünmüş. Eğer şu kenar hem 3 parçaya hem 5 parçaya bölünüyorsa demek ki o kenar 3 ve 5'in ortak bir katıymış. O yüzden hem 3 hem 5'e bölünebiliyormuş. 3 ve 5'in ortak katı nedir? 15. O zaman bu kenar 15'in katı bir sayı. Ama kaç katı olduğunu bilmiyoruz. 15 ne diyelim? 15K gibi bir şey olsun. Şimdi bunun tamamı eğer 15K ise şuraya bir yazalım. 15K ise 15K'yı burada bakın kaç parçaya bölmüşüz? 3 parçaya. 3 parçaya böldüğümüzde bir parçaya ne düştü? 5K. Şunlar 5K'ymış. Peki şuraya ne oldu? Oraya bakalım. 15K'yı burada da kaç parçaya böldük? 1, 2, 3, 4, 5 parçaya böldük. 5 parçaya böldüğümüzde her birisine 3K düşüyormuş. Peki şimdi çevresine bakalım. Çevresi K cinsinden acaba ne çıkacak? Şurası arkadaşlar dikdörtgenin kısa kenarına denk geliyor. Biz burada kısa kenarını 3K olarak bulmuştuk. Burası 3K. Şurası dikdörtgenin uzun kenarı ki uzun kenarı 5K olarak bulmuştuk. Burada da dikdörtgenin kısa kenarı var 3K. Burada da dikdörtgenin uzun kenarı var 5K. Bakın burası ne oldu? 3, 5 daha 8. Burada da 8 var. 8, 8 daha 16K oldu. Peki burası ne oldu? Burası 5, 10, 15K. Zaten bunu bulmuştuk aşağıda. Şurası da 15K oldu. Topladığımız zaman çevre nedir? Uzun kenarla kısa kenarın toplamının iki katıydı. 16K ile 15K'yı toplarsam 31K'dır. Bunu da 2 ile çarparsam 62K olacak. Demek ki çevre 62 çarpı bir sayı. Yani 62'nin katı bir sayı olması lazım. Peki şıklarda hangisi 62'nin katı? Bakın arkadaşlar A şıkkı aslında bize göz kırpıyor. 62 4 ile çarptığımız zaman bakın bize 248'i verecek. Demek ki cevabımız 248 olmalı. B, C ve D şıkları asla 62'nin katı değil. Onu deneyebilirsiniz. 8. sınıf öğrencisi Beyza'nın elindeki matematik kitabı iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde yer alan 81 tane çalışma kağıdının her birinde 3 üzeri 3 tane soru, İkinci bölümde yer alan 243 tane beceri temelli soru testinin her birinde de 9'ar tane soru vardır. Beyza bu kitabı her gün eşit sayıda soru çözmek şartıyla 27 günde bitireceğine göre bir günde kaç soru çözmelidir?
Biz önce ne yapalım? Toplamda bu test kitabında ne kadar soru var bir onu hesaplayalım. Birinci bölümde hesaplayacak olursak birinci bölümde 81 tane çalışma kağıdı var ve her kağıtta da 3 üzeri 3 tane soru varmış. O zaman bir kağıtta 3 üzeri 3 tane soru varsa 81 kağıtta 81 çarpı 3 üzeri 3 tane soru olacak. Şimdi birinci bölümü hesaplıyoruz. Bunu 3'ün kuvveti olarak yazabiliriz. 81 3'ün 4. kuvvetidir çarpı 3 üzeri 3. Burada da tabanlar aynıysa 3 ile 4'ü toplarsak 3 üzeri 7. Birinci bölümde 3 üzeri 7 tane soru var. Şimdi geçelim ikinci bölüme. İkinci bölümde de 243 tane beceri temelli sorunun testinin her birinde 9'ar tane soru varmış. Şimdi bir tanesinde 9 tane soru varsa 243 tanesinde 243 çarpı 9 tane soru vardır. Bunu düzenleyelim. Arkadaşlar 243 3'ün 5. kuvvetidir çarpı 9 da 3'ün karesidir. Burada da tabanlar aynı. Üstleri toplarsak 3 üzeri 7. Şu birinci bölümdeki soru, bu da ikinci bölümdeki soru. Soruları toplayalım. 3 üzeri 7 artı 3 üzeri 7. Burada 3 üzeri 14 demiyoruz. Çünkü çarpma işlemi değil bu, toplama işlemi. 2 tane 3 üzeri 7 olduğu için 2 çarpı 3 üzeri 7 olarak yazıyoruz. Bu toplam soru sayısı oldu. Şimdi bu toplam soru sayısını eşit eşit her gün eşit çözmek şartıyla 27 günde bitirecekmiş. Yani bunu 27 güne paylaştıracak. Paylaştırma işlemi nedir? Bölme işlemidir. Peki biz bunu bölelim 27'ye. Hemen 27'yi burada ben 3 üzeri 3 olarak yazmak istiyorum. Çünkü burada 3'ler tabanlar aynı olsun diye. Şimdi 2'miz durdu. Burada 3'ler tabanlar aynı. 7'den 3'ü çıkarırsak 3 üzeri 4 olacak. Bakın şıklarda şu böyle bir şey yok. O zaman hemen bunları çarpalım. 2 çarpı 3'ü 4 defa çarparsam 81. 2 kere 81 nedir? 162. Cevabımız C seçeneği. Bilgisayarın açılış şifresini değiştiren Ahmet yeni şifreyi unutunca şifreye dair aklında kalanları defterine not ediyor. 4 basamaklı ve soldan ilk rakamı 3. Rakamları farklı oluşan 4 basamaklı şifre tüm asal rakamların ortak katıdır. Ahmet yukarıda görünen not defterine göre şifreyi çözerse en fazla kaçıncı denemesinde bilgisayarın şifresini kesinlikle doğru yazar. En fazlayı soruyorsa o zaman bütün ihtimalleri düşünmem lazım. Sanki o bütün ihtimalleri denemiş, denediği bütün ihtimaller bittikten sonra yeni bir ihtimale geçmiş gibi düşünmem lazım. Peki bakalım nasıl hatırlıyor? Bir kere bu 4 haneli bir şifreymiş. Şifre şöyle yapalım şifreyi. Birinci hanesi şu olsun. 2, 3 ve 4 haneliymiş. Bunun soldan ilk rakamı, soldan ilk rakam bu. Burası 3'müş. Rakamlar farklı. Bunu unutmamamız lazım. Oluşan 4 basamaklı şifrede tüm asal rakamların ortak katı. Şimdi bunu çözmemiz lazım. Tüm asal rakamlar diyor. Rakamlar içinde asal olanlara bakalım. En küçük asal sayı 2'dir. Sonra 3'tür, sonra 5'tir, sonra 7'dir. Bir sonraki asalımız 11 ama 11 rakam değil, rakam diyor. Bunları bir çarpalım.
Çarparsam tüm asal rakamların ilk ortak katını bulacağım. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30, 30 kere 7 210. Demek ki asal rakamların ilk ortak katı 210. O zaman ben ne yapacağım? 210'un katlarından 4 basamaklı olup ilk basamağı 3 ile başlayan ortak katına bakmam lazım. Peki bunun deneme yolunda yapmayalım. Şöyle yapalım. Diyelim ki bu sayı 3000 olsun. 3000'i eğer ben 210'a bölersem katına bakıyorum. Kaç katı, en az kaç katı 3000'e yakındır onu bulmaya çalışıyorum. Şurada sıfırları götürelim. 30'da 21 bir kere bakalım kaçıncı katını verecek. Burası 9, 0, 90'da 4 kere 84. Bakın kalan 6 oldu. Demek ki 210'un 14. katı 3000'e en yakın sayı ama 3000 değil. Çünkü kalan oldu 3000'den küçük. Öyleyse ben 210'un 15. katını almam lazım. 210'un 15. katı bana 3000'den sonraki ilk katını verecek. Hemen 210'u şurada bir 15'e çarpalım. 210 15'e çarparsak şurada arkadaşlar 0, 5, 10, 0, 1, 2. Şöyle gördüğünüz gibi ne çıktı? 3150 çıktı. Demek ki 210'un ilk ortak katı nedir? 3150. Bu bizim ilk sayımız. Peki bir sonraki katı nedir? Yani 210'un 15. katı nedir? Bunu 15'e çarpmayacağım. 3150 tekrar bir 210 eklersem zaten direkt 15. 16. özür dilerim 16. katını bulmuş olacağım. Ben 200 eklersem 3360 çıkacak. 17. kat için tekrar yine 210 ekliyorum. 210 ekle ekle zaten sürekli bir sonraki katını bulacağım. Tekrar 210 eklersem 3780. Tekrar 210 eklersem 3990. Tamam. Şimdi bakalım bunlar rakamları farklı mı? Çünkü rakamları farklı olanlar diyordu. Biz ne yapacağız? Rakamları farklı değilse bunları çıkarmamız lazım. Bakın burada iki tane 3 var. Rakamlar farklı değil, çıkardım. Burada iki tane 9 var. Rakamlar farklı değil, çıkardım. Kaç tane sayı var? 1, 2, 3. Bunu denerse, yani en az 3 kez denerse 4. denemede kesinlikle bulacaktır. Yani cevabımız A seçeneği olmalı. 3 defa denemesi gerekiyor. 50 ayon ve 10 ayon madeni paralar dik dairesel silindir şeklindedir. Bu madeni paralardan 50 ayon değerindekilerden 8 tanesi ve 10 ayon değerindekilerden 10 tanesi üst üste diziliyor ve dizildiğinde yükseklikleri birbirine eşit oluyor. 10 ayon değerindeki madeni paranın kalınlığı 1 çarpı şöyle uzun bir şeymiş metredir. Bu verilere göre 50 ayon değerindeki bir madeni paranın kalınlığının metre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz neyi biliyoruz? Biz 10 ayon yani şunun madeni paranın bir tanesinin kalınlığını biliyoruz. Bir de bunlardan kaç tane varmış? Bakın 8 tanesi Bir daha okuyalım. 50 ayon değerinden 8 tane. Şunlardan 8 tane varmış. 8 tane 50 ayon. 10 ayondan da 10 tane varmış. Bunlardan da 10 tane varmış arkadaşlar. Şimdi bunun bir tanesini biliyoruz ama üst üste 10 tane konulmuş. O zaman bunu 10 ile çarpmam lazım. 10 çarpı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bu işlemi yapayım arkadaşlar. Önce parantez içinde bir yapalım. Bakalım parantez içinde çıkacak. Sonra bulduğumuzu 10 ile çarparız. Şöyle kolay olsun diye şunu şöyle yapacağım. Bir zaten etkisi eleman, bunu görmeyelim. 10 üzeri 3'ü 1 bölü şöyle yapalım. 1, 2, 3 bu şekilde yazayım. Artı. Buna da 2 bölü 10 üzeri eksi 4'ü aşağı 1 bölü 10 üzeri 4 olarak gönderebiliyorduk. 10 üzeri 4 de 1, 2, 3, 4 bu şekilde yazılıyordu. Şimdi paydaları eşitleyelim. Burayı 10 ile genişletirsem arkadaşlar şunu hemen genişleteyim. 10 kere 1 10. 10 kere 1000 de şu şekilde 10.000'i verecek. Şimdi paydalar aynı oldu. Üstleri toplarsam 12 bölü 10.000 olacak. Peki bu nasıl yazılır? Ya da bunu 10 ile çarpalım sonra yazalım. Zaten bu parantez içiydi. 10 ile çarpmam gerekiyordu. Şu sayıyı ben eğer 10 ile çarparsam şurada sıfırlar sadeleşir. Kalan 12 bölü 1000 oldu. Bunu virgülle yazacak olursak 0,012 olacak. 1, 2, 3 basamak olması lazım. Evet, 0,012'yi bulduk. Şimdi bunlar neydi? 10'unun uzunluğu. Yani şu anda bunun uzunluğu tamamen 0,012. Bu zaten eşitti. O zaman şu 8 tanesinin uzunluğu da 0,012 olması lazım. Bize bir tanesini soruyordu. 8 tanesinin uzunluğu buysa biz 8'e bölersek doğru cevabı bulacağız. Yani 0,012'yi 8'e bölmem lazım. Peki bu sayı virgüllü bir sayı. 8'e bölmek zor olacak. O yüzden bunu virgülden kurtaralım. Nasıl kurtaracağız? Şurada virgülü 1, 2, 3 basamak sağa götürüp bunu 12 yapacağım. Virgülü 3 basamak sağa götürdüğüm için 10 üzeri eksi 3 diyeceğim. Bölü 8. Şimdi 12 ve 8 artık sadeleşebiliyor. Biz ne yapalım? 4 ile sadeleştirelim. 12 4'e bölersek 3 kere, 8'i 4'e bölersek 2 kere. Kalanı yazıyorum burada. Bakın 3 burada kaldı. Çarpı yanında 10 üzeri eksi 3 var. Bölü 2. Şuradaki arkadaşlar 3 bölü 2. Bakın şunu bölebilirim. 3'ü 2'ye bölebilirim. 3 2'ye bölünce ne çıkar? 1,5 çıkar. Yanında da ne var? 10 üzeri eksi 3 var. Yani nokta atışı yaptık. Direkt bilimsel gösterim bulduk. Herhangi bir işlem yapmamıza gerek kalmadı. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olmalı. Bayanlar gülle atma branşında Rio Olimpiyatlarına katılma barajı 17,8 metredir. Yani bir yarışmacının bu olimpiyata katılması için yaptığı atışın en az 17,8 metre olması gerekir. Milli sporcumuz Emel Dereli Rio Olimpiyatlarında ülkemizi temsil ettiğine göre yaptığı atış aşağıdakilerden hangisi olabilir? Baraj 17,8'miş. Yani bir kişi eğer ki bu olimpiyatlara katılmak istiyorsa 17,8 veya 17,8'i geçmesi gerekiyor. Çünkü barajımız bu. 17,8 hangi iki tam sayı arasında? 17 ile 18 arasında. Demek ki Biz buna göre yorum yapacağız. Peki 17'nin karesi nedir? Çünkü şıklar bakın karekök içerisinde. 17'nin karesi 289. Ben bunu kök içinde bu şekilde yazabilirim. 17,8 dursun. 18'de kök içinde şu şekilde 324 diye yazabilirim. Demek ki ne olması lazım? Atış 289 ile 324 arasında olmalı karekök içerisinde. Yalnız bu 17,8 olduğu için 17,8 yani 18'e daha yakın olması lazım. Bakalım bir kere zaten burası 289. Bakın A şıkkında 289'dan da küçük. Bu 280'den de küçük. Geriye bu ikisi kaldı. Karekök 300'ü düşünelim. Eğer karekök 300 olsa karekök 300'ü şuraya bir yazayım. Bakın karekök 300 17'ye daha yakın. 289'a daha yakın. Arada 11 fark var. Bu arada 24 fark var. 17'ye daha yakın. Ben neyi arıyorum? 18'e yakın. Ya da 18'de geçebilir. Bakın 325 arkadaşlar 324'e de yani 18'de geçmiş. Zaten baraj 17,8'de 17,8'den de büyük atışlar yapabilirdi. O yüzden cevabımız D seçeneği olmalı. Gastronomi şehri Afyonkarahisar'ın yöresel yiyeceklerinin adet olarak satıldığı bir dükkanda pazartesi ve salı günlerinde 3 börek türünün satılma oranları yukarıdaki daire grafiklerinde verilmiştir. Pazartesi günü satılan ağzı açık sayısı ile salı günü satılan mercimekli bükme sayısı eşit olduğuna göre iki günde satılan toplam ürün sayısı en az kaçtır? Herhangi bir değer yine verilmemiş. Herhangi bir değer verilmediğinde biz ne yapıyorduk? Merkez açıyı sanki bakın şu kırmızı ağzı açık ya, merkez açı sanki ağzı açığın sayısıymış gibi düşünüyorduk. Peki şuraya bir yazalım. Peki burada mercimekli bükme ve patatesli yani şu ikisi ne kalmış? 360'tan eğer 150'yi çıkaracak olursak buraya 210 derece, ikisine birden 210 derece kalmış. O zaman biz ne yapalım? Salı günü, pazartesi günü satılanları buraya bir yazalım. Şu ağzı açık sayısı 150 dereceymiş. Diğer ikisinin yani ne diyelim? Mercimekli bükme artı patates diyelim. Bunların sayısı da 210 dereceymiş. O zaman bunların sayısını sanki 150 ve 210'muş gibi düşünüyorum. Tabii biraz sayılar yüksek olunca sadeleştirme yapabiliriz. Sonuçta biz varsayılardan konuşuyoruz. Şurada sıfırları sadeleştirdik. Şimdi ben burayı 3 ile sadeleştirsem bu ne olacak? 5 olacak. Bunu 3'ten sadeleştirsem bu da 7 olacak. Demek ki ağzı açık 5'in katı bir sayı. Mercimekli ve patatesli 7'nin katı. Toplamları 7'nin katı olmalı. Geçtim buraya. Şimdi burada bize mercimekli bükmenin merkez açısını 120 derece olarak vermiş. Peki diğer ikisi ne kalacak? 360'tan 120 çıkarırsam 240 derece kalacak. Bunları yazalım.
Mercimekli yazarsak bu 120 dereceymiş. Diğer ikisi yani ağzı açık ve patatesli merkez açısında oldu. 240 derece oldu. Şimdi bunları da sadeleştirelim arkadaşlar. 120'yi 120'ye bölersem sıfırla da götürebilirsiniz, fark etmez. 12'yi 12'ye böldüm bir kere, 24'ü böldüm iki kere. Demek ki burası, burada K dedik. Burada farklı bir harf kullanalım. Ne diyelim? A diyelim. Demek ki 12'yi 12 bölsem burası A olsun. Burası da 24'ü 12'ye bölersem burası da 2A. Yani burası 2'nin katı, burada normalde 1'in katı bir sayı. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi ne demişti bize? Pazartesi günü satılan ağzı açık. Pazartesi günü ağzı açık 5K. Yani 5'in katı bir sayıymış. Salı günü satılan mercimekli bükme, o da bakın A gibi bir sayıymış. Bunlar birbirine eşitmiş. Bunlar birbirine eşit olduğunu yazdık. İki günde toplam satılan ürün sayısını soruyor. Şimdi ben normalde bakın şu birinci günde 5K 7K'da 12'nin katı kadar satılmış. A 2A'da burada da 3A'nın katı kadar sayılmış. 12K ile 3A'yı toplayamam. Çünkü bunlar aynı cinsten değil. Bunları aynı cins yapacağım. Nasıl yapacağım? A yerine 5K yazarak. Çünkü ben burada A'yı 5K olarak buldum. Şurada A yerine 5K yazarsam burası 3 çarpı 5K'dan 3 kere 5'ten 15'in katı oldu. Bakın K ve K artık toplayabilirim. Pazartesi günü 12'nin katı kadar satılmış. Salı günü de 15'in katı kadar satılmış. Toplarsam 27'nin katı kadar satılmış. Demek ki ne olması lazım? 27'nin katı olması lazım. 27 de en az dediği için bir katını alırım. 27 tane vardır derim. Yani K yerine burada 1 yazdık. Onu da söylemiş olalım. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Geldik diğer soruya. Yanda verilen daire grafiğinde İlay'ın annesinin 2020 yılı Ocak ayında harcamalarının dağılımı verilmiştir. Kira %30, mutfak %20, ısınma %15, faturalar %9 ve diğerleri %26. Diğer harcamaların ne olduğunu babasına soran İlay, daha sonraki aylarla karşılaştırma yapmak için babasından aldığı cevaplara göre Ocak ayı için aşağıdaki gibi sütun grafiği oluşturuyor. Sütun grafiği bu şekilde. Bunlar diğerlerine ait. Yani sarı %26'ya ait burası. Buna göre Ocak ayında İlay'ın annesinin mutfak için yapmış olduğu harcama faturaları ödemek için yapılan harcamadan kaç lira fazladır? Şimdi diğerlerine yapılan harcamanın miktarı sütun grafiğinde bulunabilir. O sütun grafiğini getirip buradaki yüzdeli yerleştiririm arkadaşlar. Şimdi eğitime yaptığı harcama neymiş? 150 TL'ymiş. Kredi ve kredi kartı ve taksite ne kadar harcamış? 275. Giyime ne kadar harcamış? Bakıyorum 125 TL harcamış. Eğlenceye de 100 TL harcamış. Toplayalım. 150 ile 275 toplarsak 425. 425 ile 125 toplarsam 550. 550 ile 100 toplarsam 650. Demek ki şu %26'lık dilim aslında 650 TL'ye denk geliyor. Şimdi sorumuza dönelim. Ne demişti? Mutfak için yapmış olduğu harcama. Mutfak hangisi de? Şu. Yani %20.
Faturaları ödemek için yapılan harcamadan kaç lira fazla demiş. Faturalar hangisi? Faturalar bakıyorum şu griye, yani şu %9'luk. Bu da %9. Şimdi siz orantı kurarak, yani şu şekilde orantı kurabilirsiniz. İşte 360 pardon burada merkez açılar verilmemişti. Yüzdelik verilmişti. Şunu almayacağız. Şöyle diyebiliriz. %26 650 TL'ye denk geliyorsa işte %20 kaç TL denk gelir dersin. Daha sonra %26 650 TL denk geliyorsa %9 kaç TL denk geliyor deyip o şekilde arasındaki farka bakabilirsiniz. Ben daha kısa bir yoldan yapacağım. Şimdi bu %20, bu %9. Şu anda yüzde olarak aralarındaki fark %11 değil mi? Evet, %11. O zaman ben neye bakacağım? %26'sı 650 TL ise %11'i kaça denk gelir diyeceğim. Zaten arasındaki farkı direkt net olarak tek bir orantıda bulmuş olacağım. İçler dışlar çarpımı yapalım. 26x eşittir 650 çarpı 11. Bunu çarpmayacağım arkadaşlar. Çünkü birazdan hepsini zaten 26'ya böleceğim. X eşittir. Şurada 650 26'ya bölersek arkadaşlar şurada 25 kere var. O zaman ne kaldı? 25 çarpı 11 kaldı. 25'te 11 ile çarparsam cevabımız 275 olacak. Demek ki arasındaki fark 275 TL. Bir cebirsel ifadenin x kareli teriminin katsayısı en küçük tek asal sayının ikinci kuvveti. Y kareli terimin katsayısı en büyük rakamın karesidir. Buna göre bu iki terimli ifadenin özdeşi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Gelin beraber bakalım x kareli terim neyle çarpılmış? En küçük tek asal sayının ikinci kuvvetiyle çarpılmış. Peki bizim en küçük tek asal sayımız 3 değil mi? O yüzden ne yapılmış? 3'ün ikinci kuvvetiyle çarpılmış. X kareli terim 3'ün ikinci kuvvetiyle çarpılmış. O zaman ne diyelim? 3'ün ikinci kuvveti çarpı x. Yani 9x kare. 3'ün karesi 9 olduğu için. Y kareli terim katsayısı en büyük rakamın karesi. Şimdi en büyük rakamımız 9. 9'un karesiyle çarpılmış y kare. Bunu da çarpalım. 9'un karesi çarpı y kare. Bunda nedir? 81 y karedir. Tamam, bunu da çarptık. Ne oldu? 9x kare ve 81 y kare. Buna göre bu iki terimli ifadenin özdeşi, yani 9x kare artı 81 y kareyi soruyor. Bakın arkadaşlar burası 2 kare farkıdır. Burası ne olacak? 3x'in karesi 9x kare eksi 9y'nin karesinden 81 y kare olacak. Ben ne arıyorum? Arasını artı arıyorum. O yüzden cevabımız bu olamaz. Bu da zaten 3x artı 9y'nin karesi demek. Bu da birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı ve ikincinin karesi olduğu için 3 terim olacak. Biz 2 terim arıyoruz. Bu da gitti. Bu da aynı şekilde bunun gibi iki terimin farkının karesi özdeşliği bu. O yüzden burada da 3 tane terim gelecek. Ama D şıkkında bakın 9'u paranteze dağıtırsak 9x kare artı 9 kere 9 81y kare. Evet, aradığımı D şıkkında bulmuş oldum.
Enes yukarıda alanları birim kare cinsinden verilen dikdörtgenlerden herhangi ikisini ucuca ekleyerek yeni bir dikdörtgen oluşturmak istiyor. Enes aşağıdaki ikililerden hangisini seçerse dikdörtgen elde eder. Şimdi dikdörtgen elde edebilmek için ne olması lazım? Bir kere ortak bir kenar olması lazım. Ben bir kere ortak kenar arayacağım. Nasıl arayacağım? Bunları ortak çarpan parantezine veya herhangi bir özdeşliğe çevirerek. Şimdi bu arkadaşlar 10x ve 25'te sadece ortak bir çarpan parantezini alabilirim. 5 ortak çarpan parantezini alırsam burada 2x artı burada 5 kalacak. 5 ile 2x artı 5'in çarpımıymış. O zaman burası 5, burası 2x artı 5 olsun. Şuna bakalım. Şurada 16 4'ün karesidir. Burada da 2 kare farkı var. Yani x eksi 4 çarpı x artı 4 demek. O zaman bu dikdörtgenin bir kenarı mesela şurası olsun. X eksi 4, diğer kenarı da x artı 4'müş. Şurada da yine 5 ortak çarpan parantezini alabilirim. Onu da kırmızılı alalım. 5 ortak çarpan parantezini alırsam burada x artı 4 kalacak. O zaman bunun kısa kenarına 5 diyelim. Uzun kenarı da x artı 4 olsun. Son olarak şuna bakalım. Bakın burası 25 5'in karesidir. Burada da x'in karesi var. Ortada da x ve 5'in çarpımının iki katı var. Demek ki şu ifade aslında x eksi 5'in karesinin açılımı. O zaman arkadaşlar demek ki bu ne anlama geliyor? Bunun bir kenarı x eksi 5 iken mesela şurasını diyelim şöyle x eksi 5 iken diğer kenarda ne olacak? Yine x eksi 5 olacak. Ben ne arıyorum? Dikdörtgen elde etmek istiyormuşum. İki tanesini birleştirip. Birleştirebilmem için bir kere ortak kenarların olması gerekiyor. Yani aynı uzunluğa sahip kenarlar lazım. Mesela en basitinden A ve C'ye bakın. Her ikisinde 5, 5 diye 5 santimetre ya da 5 birim diye iki tane ortak kenarı var. Yani şu aradakini görmeseniz ben bu 5'i şu 5'e yapıştırıp şu şekilde uzun bir dikdörtgen elde edebilirim. İlki A ile C. Şıklara bakın, A ile C yok. O zaman başka bir tane ortak kenarı olan arayacağım. Bakın burada x artı 4 var. Burada da x artı 4 var. Şunu şu şekilde buraya yapıştırabiliriz. O yüzden B ile C bir araya gelip yeni bir dikdörtgen elde edebilir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Aşağıda uzunlukları farklı 3 çubuk verilmiştir. Bu çubuklarda herhangi bir uzunluk ölçüm çizgisi bulunmamaktadır. Bu çubukların ikisini ya da üçünü en çok birer kez kullanarak aşağıda verilen uzunluklardan hangisini tam olarak ölçebiliriz diye sormuş. Madem ölçebileceğiz, o zaman bunları bir kök dışına çıkaralım. Bu 9 kere 2'dir. 3 kök 2 olacak. 32 16 kere 2'dir. 4 kök 2 olacak. 50 de 25 kere 2'dir. Bu da 5 kök 2 olacak. Ne yapıyormuşuz? İkisini ya da üçünü en çok birer, birer kez kullanacakmışız. Mesela ikişer ikişer kullanırsak Şunları da bir kök dışına çıkaralım da ondan sonra yorumumuzu yaparız. Bu 100 çarpı 2'den 10 kök 2. Şu 11 121 çarpı 2 yani 11 kök 2. Şu 144 çarpı 2 yani 12 kök 2. Burası da 169 çarpı 2 yani 13 kök 2 olmalı. Tamam. Şimdi bunları ikişer ikişer bir araya getirmeye çalışalım. Şu ikisini getirsek 7 kök 2. Şıklarda yok. Şu ikisini getirseniz 9 kök 2. Yine şıklarda yok. Şu ikisini getirirseniz 8 kök 2. Yine yok. O zaman hepsini bir araya getiririz biz de. 3 kök 2, 4 kök 2 ve 5 kök 2 bir araya getirirsek 3, 4 daha 7, 7, 5 daha 12 kök 2 olacak. Yani C seçeneğini ölçebiliriz. Bir çay bahçesi sahibi açık alana masa koymak için ayırdığı kare şeklindeki alanı boyutları 18 cm ve 30 cm olan dikdörtgen şeklindeki paket taşları ile aralarında hiç boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde kapatacaktır. Bu paket taşları sadece dikey olarak şekil 1'deki gibi veya sadece yatay olarak şekil 2'deki gibi yerleştirilebilmektedir. Paket taşları arasında hiç boşluk kalmadan alanın tamamı doldurulabilmektedir. Masa koymak için ayrılan karesel alanın bir kenar uzunluğu 500 santimetreden küçük tam sayı olduğuna göre bu alanın çevresi en fazla kaç santimetre olabilir? Bu bir çay bahçesi. Biz çay bahçesinin çevresinin en fazla kaç santimetre olabileceğini hesaplamamız lazım. Bir kere çay bahçesinde bunu bu şekilde yerleştirdiğinizde bakın boyutları da 18 ve 30'muş. Bu şekilde yerleştirdiğinizi düşünelim. Şurası 18, şurası 30. Sadece yatay veya dikey. Mesela dikey olarak yerleştirdiğinizi varsayın. Şu şekilde hep 18, 18, 18 diye şu şekilde yerleşecek. 18, 18, 18. Demek ki bu karesel bölge kare şeklindeki bu çay bahçesinin bir kenarı 18'in katı olması lazım. Ya da bu şekilde yerleştirdiğinizde burası 30'du, 30. Bir tane daha 30 gelecek, bir tane daha 30, 30'un katı olması lazım. Ya da 30'un katı. Demek ki çay bahçesinin bir kenarı hem 18'in hem de 30'un ortak bir katı olması lazım. 18 ve 30'un beraber ortak katına bakarsak arkadaşlar 90 olduğunu görürsünüz. Demek ki bu çay bahçesinin bir kenarı 90 veya 90'ın katı. 500 santimetreden küçük tam sayıymış. O zaman ben 90'ın katlarından 500'den küçük ilk tam sayıya bakmam lazım ki bu şekilde de en fazla elde edebileyim. Mesela siz 90'ın 6. katına bakarsanız 540 olur. 500'ü geçti. O zaman bir küçültelim. 90'ın 5. katına bakalım. Bu da nedir? 450 santimetre. Demek ki arkadaşlar 450 santimetre alabilirim bir kenar uzunluğunu. Bu bir kenar uzunluğu 450 santimetre. Çevresini soruyor. Çevresi 4 kenarda birbirine eşit olduğu için 450 çarpı 4'ten 1800 santimetre çıkacak. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Arkadaşlar bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Matematiğe çalışın, iki kat matematiğe çalışın.